Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BedWars oynayacağız. Evet, BedWars oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Yanımda Yağız var. Ee, bu Yağız burada. Bir de arkadaşlar şimdi size bir şey söylemem gerekiyor. Ee, tabii e, yani biz Skywars çekecektik de. Yani Skywars'da yapılacak bir şey olmadığı için tabii yedi like geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar, çekemiyoruz.
Ay blok kanka.
Skyblock pardon.
Ay blok.
Aynen blok blok. Yani yani çok şey oldu arkadaşlar. O yüzden ben çekemedim. Arkadaşlar kusura bakmayın bu yüzden. Neyse şimdi BedWars çekeceğiz. Bed Wars'ın devamını gelmek istiyorsanız like atın. Yani Skywars'ta yapılacak bir şey kalmadı ama çok isterseniz ara sıra çekeriz Yağız'la birlikte. Tabii Yağız'la birlikte serisi var. Ee, bir tane oynatma listesi oluşturacağım arkadaşlar.
Öyle bir seri mi olur?
Yağız'la birlikte diye.
Sertleştirilmiş pille kaplasana.
Kanka kaplayacağım, bekle.
Hata.
yedi tane altın oldu.
Adam geliyor ve ben hepsiyle yün aldım. Adam geliyor ve ben hepsiyle yün aldım demirleri. Kanka biri düştü adamlardan. Aa, en yükseğe çıktım.
İyi. Ben de yün...
Kanka adam, ben düştüm de adam düşmedi.
Adam gelirse ne yapacağız?
Biliyor da zaten galiba.
Geliyor mu? Lan yukarıda adam, yukarıda kanka.
Büyük ihtimalle.
Kaç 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 kaç, adam yukarıda.
Aa, kanka T N T koydu. Kıramadı. Kanka, hemen kapla.
Oo!
Hemen.
Çok iyiydi kanka.
Sertleştirilmiş kil koydun mu hiç?
Koydum kanka bak.
Yok yok, şu üstüne yatan. Adam T N T ile kırdı ya.
Arkadaşlar dakikaya bakmama gerek yok çünkü e, şey yapıyoruz biz. E, ben videoya otuz altıda başladım. Şu an iki dakika geçti. Doğru mu? Bakalım. Bak iki dakika geçmiş.
Kanka yeşili kırmışlar. Yeşil de bizim yan base.
Yeşil elendi ya hatta atlayınca. Dedi ya elendi diye.
Aynen. Yanında o yüzden mavi var ve ben o mavi adama gidiyorum.
Tamam ben de geliyorum kanka. Şu an altmış dört tane yünüm vardı. kırk dokuz. Şu an kırk tane yünüm kaldı mı?
Adam nasıl tutundu lan? Kanka adam bize geliyor.
Dur dur, bende demir kılıç var.
Sandığa koyuyordum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kanka ben aşağı atladım. Aşağı atladım kanka, merak etme.
Ben beş saniye sonra tekrardan.
Doğdum. Tam orada.
Çabuk çabuk. Çabuk altı tane. Bir tane daha altın. Bir tane daha altın. Demir kılıç alacağım hadi. Hadi ya.
Hadi kanka.
Dur demir kılıç alıp geldim.
Adam blok koydu ve benim hiç bloğum yok ya.
Be- benim benim de yok. Ben alıyorum, ben yirmi sekiz tane şeyim var.
Adam hile, adam hile.
Dur çok heyecanlandım.
Adam uçma hilesi var adamda galiba. Adam çünkü saniyede yukarıya gitti.
<laughs> Çok heyecanlı oynuyorum ben.
Kanka adam net hile bu arada. Adam gitmiş sanırım. Aynen adam gitmiş kanka. Bu arada kanka ben akıllılık yapıp ilk önce demir şey aldım, zırh.
Dur bakalım da ne olur. Huu.
Şu an hem demir zırhım hem de kılıcım var demir.
Allahu Ekber. Seni korkuttum. Demir zırh mı aldın sen? Tüm altınlarını atsana ben de alayım.
Altınım yok ki kanka.
Nasıl yok?
Gel şurada aynı anda alalım altını. Al.
Heh. Gel aynı anda alalım.
Yine altın. Kanka yok yok, şimdi ben yani bir yere rush'a gitmem lazım.
Tamam o zaman ben e, de şey blok alıp geliyorum.
Hayır, dur ben şu elmasa gideceğim.
Elmas ama okey. Benim yedi tane oldu şimdi.
Kanka bunu Ender Chest'e koy.
Neyi?
Altınlarını.
Neden?
Kanka çünkü yani toplam almaya yetince alırsın oradan.
Niye ki kanka? Şu an zaten dokuz tane var. on iki tane daha altına ihtiyacım var.
Kanka on tane elmas aldım. Bırakıp zümrüt almaya mı gideyim, hemen mi zümrüt alayım?
Bırakıp zümrüt almaya git. Elması kaç tane elmas almıştın? Kaç tane almıştın elmas?
on tane kanka.
O on tane ise kanka iyi bırakmışsın.
Kanka üreticiyi geliştirdim, bir de kılıcımıza büyü bastım.
Kanka bir tane korkaklar vardı ya. Hani şöyle yapmışlardı.
Aynen kanka hatırladım. Blokla kapatmışlardı değil mi?
Aynen. Ama onun biraz şeyini yapıyorum ben şu an.
Blokla mı kapatıyorum base'i?
Aynen. Gene kapatacağım kanka. Oo! Adam var.
Adam mı var? Kanka hayır, ölme sakın.
Adam so adam var ya hile kanka, ışınlandı. Adamı tam öldürüyordum. Adam ışınlandı.
Abi ise hile o zaten.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm adamı, kestim. Kestim kestim. Tamam sıkıntı yok, kestim. Kestim.
Kanka benim on sekiz tane zümrütüm var.
Kestim adamı kestim. Şunu koy da şuraya. Dur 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 şey yapayım ben. Ateş topu alayım.
Al. Al dokuz tane zümrüt attım arkanda, çabuk al.
dokuz tane mi? Elmas kılıç mı alayım?
Elmas zırh ve elmas kılıç al.
Oo kanka. Biz şu an çok güçlüyüz ha.
Ne oldu? Kanka yani orada bir altı tane daha var ortada zümrüt. Onu da alıp geleceğim.
Tamam. altı tane zümrüt de ortak sandığa koy. Belki ölürüz falan, elmas kılıcımızı tekrar iki tane alırız.
Kanka ölürsek eleniyoruz.
He, eğleniyoruz pardon. Onu unutmuşum ben. Yatağımız kırıldı. Ya yatağımız kırılması çok kötü ya.
Aynen ya.
Bir dakika abi. BedWars yetecek mi? Şu an üç dakika kaldı. üç dakikada
O zaman adamlara rush yapalım mı?
yapalım çünkü ya ölüm ya şey rush yaparız.
Kanka. Kanka adam var, adam var.
Nerede?
Ortada. Kaçıyorum Beyze.
Niye?
Adam var oğlum. Diyor kanka.
Kanka ben miyim o? Ben olabilirim. Çünkü ben base'e geliyorum.
Kanka senmişsin ya.
<laughs> Yarım saattir beni adam mı zannediyorsun? Yani düşman mı zannediyorsun? Adamım çünkü ben.
Adam değil misin sen?
Evet adamım da beni düşman mı zannediyorsun?
Kanka al.
Oha, Ender incisi. Tamam hadi lan. Ender incisini atıp şey yapıyoruz kanka.
Kanka almadım.
Ender incisini atıp.
Daha değil, daha değil kanka, daha değil. Kaç zümrütün var?
Tamam. Hiç. Çabuk. Kanka üç tane elmasım var.
Girdin mi?
Ne yükselteyim? Tuzak kurayım mı?
Kanka tuzak kurmaya gerek yok.
En azından yenileme alanı olsun.
Neyse kur tuzak. Tuzak da kur.
Ne?
Tuzak kur.
Tuzak kurmaya ne gerek var?
Kanka yine de bizim base'e adam gelince haber versin.
Dur tuzak o zaman kuruyorum.
Bizden hazırlıksız yakalanıp ölürsek.
Tuzak nerede?
Kanka elli beş, kırk beş saat. Kanka pembeye ender incisi e, atma atma.
Abo dur lan, bir dakika kaldı videonun.
Kanka ölüyorum. Düştüm kanka, öldüm ben.
Hadi bismillah.
Öldüm ben kanka. Pembe ender incisi at ama ilk önce kazma ve balta al.
Gerek yok lan.
Kazma ve balta al dedim.
Hayır lan. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çünkü video e, şey olacak.
Ee, bu videodan bu kadar olsun. Ee, tabi e, arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ee, yani Sky Block çekemedik. Çünkü yani yapılacak bir şey bulamadık. Ama onu çok isterseniz çekeriz. Bu video beş like gelirse devamı gelecek. Hatta başka bir, yani o Bandicam'dan başka bir şeyde çekerim belki. Çekersem e, şey e, başka bir şeyden çekerim, başka bir yerden. Başka bir yerden çekersen de aha oyun başlıyor.
Kanka on dakika on dakika doldu kanka.
Başka bir yerden çekersen de e, on dört dakika on beş dakika olur video. İki tur oynarız yani. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi biz Yağız'la tura gireriz, oynarız şimdi. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, ama beş like atın.
Kanka vakit doldu ki.
beş like'ın üstüne gelirse devam gelecek. Görüşürüz. Bay bay.